Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef çok acı bir haberle karşınızdayız. Dünya şampiyonumuz maalesef otuz dört yaşında hayatını kaybetti. Bizler de kanalımız olarak Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyorum. Alp disiplini kayakta dünya şampiyonluğu bulunan özel sporcu Tuğba Tekin otuz dört yaşında hayatını kaybetti. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu'ndan yapılan açıklamada dünya şampiyonu özel sporcumuz Tuğba Tekin'in vefat haberini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız. Merhume sporcumuza Yüce Allah'tan rahmet, ailesine ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar dileriz denildi. Isparta'da evinde ölü bulunan Tuğba Tekin bugün son yolculuğuna uğurlandı. Isparta basında yer alan habere göre olay geçen gün saat yirmi bir sıfır sıfır sıralarında Keçici Mahallesi iki bin üç yüz on birinci sokakta bulunan bir evde meydana geldi. Hareketsiz halde bulunan Tuğba Tekin'in görenler sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Tekin'e yaptığı müdahalede öldüğünü belirledi. Cenazesi otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İlk belirlemelere göre ise kendi hayatına son verdiği tespit edildi. Federasyondan alınan bilgiye göre aktif sporcu ve aktif sporculuğu da bırakmıştı. otuz dört yaşındaki Tuğba Tekin iki bin on üçte ve iki bin on yedide alp disiplini kayakta dünya şampiyonu olmuştu. Bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz. Dünya şampiyonu milli sporcumuz otuz dört yaşındaki Tuğba Tekin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve spor camiasına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.